Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Canlar, yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapıp bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler anlık enerjilerde nasıl bir enerjideler? Onların genel ruh dünyası nasıl? Düşünceleri, fikirleri, zihinlerinden geçenler, size karşı yapacağı hamleler nelerdir? Şöyle hep birlikte bakacağız. Detaylı detaylı zaten her gün bakıyoruz aklınızdaki kişilere. Yani buradaki enerjiyi bile takip etmek sizin hayatınızda hani çok güzel açılmalara sebebiyet verecektir. Aklınızdaki kişileri daha iyi tanımanıza yardımcı olacaktır. Bakalım aklınızdaki kişiler neler söyleyecekler bugün. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Bakalım hep birlikte neler çıkacak şimdik. Şöyle aklınızdaki kişilerin enerji ruh dünyalarına doğru bir giriş yapacağız. Onlardan bize yansıyan enerjileri şöyle detay detay bir karıştırıp bakalım. Aklınızdaki kişilerin bugün sizlerle alakalı düşünceleri nelerdir? Arkadaşlar yaz kampanyası başlatmıştım ilişki şifası için. Onu bugün an itibariyle bitirdim, bilginiz olsun. Çünkü talep çok fazla geldi. Çok o kadar yoğunluk oluştu ki. Yani hepinize bu talebinizden dolayı gerçekten çok teşekkür ederim. İlişki şifasına gerçekten çok fazla talep var. O yüzden yani bir haftadan beri ben kendi tarot seanslarımı yetiştiremiyorum. Danışanlarım biliyor çoğu, yani bir haftadan beri seans bekliyor ama tarotları aradan çıkartamadım. Çünkü ilişki şifaları çok yoğun derecede geldi. O yüzden yani hem zamanımın olmamasından dolayı hem de talebin çok fazla olmasından dolayı arkadaşlar hani bilginiz olsun. Bugün an itibariyle yaz kampanyasını hani bitirdim. Bir daha o eski fiyattan yani seans yapmayacağım, bilginiz olsun. Bugün itibariyle yani yaz kampanyası sona erdi. Çünkü gerçekten yetiştiremiyorum. Ne videolar çekebiliyorum. Hani ne güncel hayatıma zaman kalıyor. Tarotları bile dediğim gibi bir haftadan beri aradan çıkartamadım. Gerçekten ilginize çok teşekkür ederim. O kadar yoğun talep var ki yani ilişki şifasına bu kadar olacağını ben bile tahmin etmemiştim. Ama benim bireysel seanslarımda böyle aylık çalıştığım insanlar olduğu için ve de günlük zaten tarot enerjileri hani çok yoğun geldiği için daha fazla inanın yani zamanım yok kampanyayı uzatmaya. O yüzden yani bu seferlik bu kadar sadece kampanya fiyatı yapabiliyorum. Zaten almak isteyenler ilişki şifasını her şartta alıyorlar. Hani ben buna zaten inanıyorum. Kısmet nasip olanlar zaten şimdiye kadar bu kampanyalı fiyatlardan yararlandılar. Diğerleri de artık nasip. Yani bilginiz olsun, eski fiyatlar geçerli değil.
Çünkü benim danışanlarım hani kendileri iyileştikçe bu defa yakın çevrelerine falan da böyle söylediler. Yani bu defa ben yetiştiremedim. Bilginiz olsun. O yüzden hani zamanım olmadığı için artık kampanya bugün itibariyle hani sona erdi. Hepinize buradan duyurmuş olayım arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle detay detay bir bakacağız. Onların andaki enerjileri, size karşı düşünceleri. Anlık enerjilerde bakalım neler söyleyecekler, ne tepki verecekler. Şöyle bir dile gelsin sizinkiler. Zaten burada gün gün detay detay aklınızdaki kişilere bakıyoruz. Yani burada dediğim gibi şimdi sabaha kadar da tarot seansları alsanız, yani tarot kanallarını gezseniz, ilişkinizde eğer hala bir tıkanıklık varsa bu hani yapılmayan ilişki şifasından kaynaklıdır. İlişkiniz şifalanırsa aşk hayatınızda hız kazanmaya başlayacaktır. Bir takım şeyler düzelmeye başlayacaktır. Şifalanmayan her şey sizi zora sokar. Çünkü hani o alınması gereken dersler alınmadıkça sınavlar bitmez. İlişkinizdeki zorluklar, aldatmalar da bitmez. Üçüncü kişiler de aradan çıkmaz. Yani üçüncü kişilerin aradan çıkmasını, rahat bir nefes almayı istiyorsanız muhakkak ilişki şifalarınızı yaptırın. Yani çünkü başka türlü yerinizde sayarsınız, sabaha kadar o tarot kanalı senin, bu tarot kanalı benim dolaşırsınız ve canınız sıkılır. Çünkü her kanalın enerjisi farklıdır, her kolektif farklıdır. Yani tarota bakan insanların da hani enerjileri farklıdır. O yüzden yani burada baktığınız tarot kanallarına falan da çok dikkat edin. Yani boşu boşuna hani kendinizi sıkıntıya sokmayın. Şöyle bir bakalım sizinkilerde enerjiler, gidişatlar ne durumda? Bir dile gelsinler. Bir kadın olan tarafa şöyle bakalım. Bir de erkek olan tarafa. Ay, şunu şuraya koyalım. Aklınızdaki kişi eğer kadınsa şunu söylüyor. Seni ben senelerce belki de kendime bile itiraf edemeden sevdim. Gizlice ve aşkını bir sır gibi sakladım. Kendimden bile demiş. Yani aklınızdaki kadın size aşık. Aklınızdaki kişi erkekse şöyle bir bakıyoruz. Sana sürekli yalan söyleyip maske takıyor ve duygularımı saklamak için rol yapıyorum. Binbir suratlı aklınızdaki kişi, bakar mısınız? Yani surat içinde surat takmış size. O kadar çok maskeleri varmış ki. Şimdi şöyle akabinde devamına baktığım zaman aklınızdaki kişiyle şöyle bir enerji var. Yani aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Geride bırakmak, ayrılmakla alakalı bir yoğun gündemi var. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın demiş. Yani artık arkada kalması gerekenleri arkada bıraktığı bir enerjide bugün. Zaten uysal bir enerjiyle gelmiş. Aklınızdaki kişi bir erkekse Adnan enerjisiyle gelmiş. Uysal bir erkek, anlayışlı, eşine sadık bir enerjide gelecek bugün. Eğer aklınızdaki kişi kadınsa eğer Orada da Matmazel enerjisiyle gelmiş. Matmazel de Courtin demiş. Asilzade, hiç evlenmemiş kadın, işine ve sevdiklerine bağlı, kültürlü, fedakar. Yani böyle bir enerjiye sahip olabilirler. Yani şu an daha böyle işine ve sevdiklerine bağlı bir kadın olabilir aklınızdaki kişinin enerjisi. Daha kültürlü, daha fedakar bir enerji. Şimdi şöyle canlar, aklınızdaki kişi hani artık demin bir telefon geldi, video yarım kaldı. O yüzden kaldığım yerden tekrar devam çekiyorum videoyu, bilginiz olsun. Şimdi aklınızdaki kişi de diyor ki benim aşka inancım kalmadı, belki sen beni inandırırsın. Artık şöyle bir durum var, geride bırakmak istediği ne varsa, geride bırakmak istediği her şeyden artık bırakacak, ayrılacak, uzaklaşacak. Yani burada geri çekilme zamanının geldiğini farkında aklınızdaki kişi, ama bu geri çekilme şöyle. Hani sizden de olabilir. Yani size yaşattığı acılardan, size yaşattığı sıkıntılardan da kendini geriye çekiyor olabilir. Dünya ile olan bağlantısını da hani geriye çekmiş olabilir. Çünkü burada geri çekilme kartında şunu söylüyor. Dünya ile olan bağlantınızı bir süreliğine kesme zamanı. Yani aklınızdaki kişi artık dünyevi bütün uğraşlarından geriye çekilmiş. Hani daha sadık bir enerjiyle vermişti ya, daha anlayışlı, eşine sadık. Yani şöyle hani diyor benim aşka inancım kalmadı. Hani dedi belki sen beni inandırırsın. Hani ben aşka inanmıyorum çünkü aşkı hiç seçmedi. Aşkın ona yaşatacağı, tattıracağı güzellikleri seçmedi. Sadece diyor ki artık geride bırakmam gereken, ayrılmam gereken belirli şartlar var. Bu şartlar her neyse bunları yerine getireceğim dediği bir enerjisi var. Şimdi sizinle alakalı hani sizin tarafınıza baktığımda burada ilişkide artık denge sağlanacak. Ve şunu söyle, bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Yani şimdi bu ayrı kaldığınız süreçlerde de aklınızdaki kişi çok fazla tecrübe sahibi olmuş. Bazen acı tecrübe, bazen tatlı tecrübeler ama burada çoğunluğu acı tecrübeyle alakalı bir durum var. Hani sizle alakalı ilişkide dengeyi sağlaması lazım. Zaten aranızda bir çekim var. Nasıl da kendine çekiyorsun beni diyor. Yasak olduğunu bile bile ruhum sana gelmek istiyor. Yani burada belki bazen yasak bir aşkın ortasında kala kaldınız. Belki bazen birbirinize çok uzak zamanlar geçirdiniz. Yani burada önemli olan şöyle bir durum söz konusu. Duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer. Yani keşfedilmesi gereken bir duygu söz konusu burada. Şimdi aklınızdaki kişi de diyor ki ben hani daha gerçekçi bir şeyleri keşfetmek istiyorum. Aşkı keşfetmek, seninle doya doya yaşamak. Yani sana karşı diyor hani şimdiye kadar tatmadığım, yaşamadığım şeyleri artık tatmak istiyorum. Yani tatmadığım duyguları seninle tatmak istiyorum. Mesela aşkı hiç deneyimlemedim. Aşkı hep ikinci plana attım. Ama diyor hani seninle yeniden deneyimleyebiliriz.
Böyle güzel bir enerjisi de var çünkü burada. Benim hayalim sensin diyor ama işte yani insan hayatı da böyle sadece hayallerden ibaret değil. Hesaplaşma, yüzleşme zamanı aklınızdaki kişiyle sen benim hayalimsin diyor. Yani benim hayalim sensin diyor aklınızdaki kişi. Yani burada ama şöyle bir durum söz konusu. Bakın kart diyor aile sorunlarını diyor şifalandır. Şifalanması gereken bir ilişki sizinkisi. Çok net. Zaten şifalanmadan yani aklınızdaki kişiyle hiçbir taş yerine oturmaz. Bütün taşlar tersine gelir. Yani bütün kurduğunuz her şey yıkılır, darmaduman bir hale dönüşür. Bak burada bile diyor yani aile sorunlarını şifalandırın demiş. Burada ailenizi affetmeniz aşk hayatınızı düzeltmenizi de sağlar. Aileni nasıl affedersin? Şifalanarak. Şifalanmadan o af duygusuna geçmek çok zordur. Affedemezsin. Yani şifalanmadan affetmek çok zordur. Ama affetmediğiniz her duygu da sizde blokaj yaratır. Yani blokaj eşittir engel demektir. Yani önünüze bir kayayı alır koyarsınız. Blokaj eşittir kayadır yani. O hani ağırlığını bile kaldıramayacağın bir kayayı getiriyorsun, yolun ortasına koyuyorsun. Bu maddi manevi her türlü bütün yollarınıza böyle koyarak ilerlediğiniz için o kayaları, o blokajları. O yüzden ne aşkta tat alabiliyorsunuz, ne işte tat alabiliyorsunuz. Hayatınız böyle karman çorman, hani neyi neden yaşadığınızı da bilmiyorsunuz. Böyle bir Arap saçının içerisinde yaşayıp gidiyorsunuz hayatı. Ama işte hayat o kadar da yani karmaşık değil esasında. Neyi neden yaşadığını bilirsen, sorunları çözerek ilerlemeye gidersen bunu tek başına çözemezsin. Yani yardımcı rehberlerle çalışman gerekir, yeri gelir psikologlarla çalışman gerekir, aile terapistleriyle çalışman gerekir. Yani şifalandırman gerekiyor kendini, iyileşmen gerekiyor. Kanayan yaralarla daha fazla yol yürüyemezsin. Enerjin kalmaz. Zaten orada enerji kaybedersin. Hani kendini kaybedersin, yolunu kaybedersin. Halin, takatin kalmaz o yolda ilerlemeye. Siz bir sınavın ortasındasınız aklınızdaki kişilerle. Niye zannediyorsunuz atsanız atılmıyor, satsanız satılmıyor? İşte sınavdan ötürü. Sınav geldiği zaman böyle yapar insanı. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Başına beladır. Ne onunla yapabilirsin ne de onsuz yapabilirsin. Bu bir sınav. Sınavı geçebilmeniz için de öğrenmeniz gereken dersleriniz var. O dersleri de sadece şifalanarak alabilirsiniz. Şimdiye kadar alsaydınız alırdınız zaten. Alamadınız. Yani şifalanarak sadece o almanız gereken dersler size gösterilir. Farkındalığınız yükselir. Frekansınız yükseltilir. Ondan sonra yollar açılmaya başlar. Yani aksi takdirde kıvranır durursunuz. Sabaha kadar tarot kanallarında gezer durursunuz ama zaman kaybı ve yani bazen de para kaybından başka bir şey değil. Çünkü 7/24 tarot seansı da bakılmaz yani. Her dakika her dakika tarot bakılmaz. Ha, kafana çok takılan bir şey olur, acil gündemde bir olay olur, aklındaki kişiyle bir tartışma olur. O zaman bakarsın hani ne yapıyorum, ne yaşıyorum ben diye. Ama her dakika her dakika tarota bakmak sana hiçbir fayda katmaz. Daha beter sıkıştırırsın enerjiyi. Çünkü çözemedikçe kıvranırsın. O bataklığın içine saplanır kalırsın.
Şimdi aklınızdaki kişilere devam baktığımda uzaktan bakıp gözlemlemeye devam ediyor demiş. Elbet kaos bitecek ve biz seninle yeniden bir bütün olacağız. Çünkü aklınızdaki kişilerle sizlerin bir hesaplaşma, yüzleşme zamanı. Ama size de bakıyorum ailevi sorunlar var. Blokajlar var. O yüzden burada kart size şey dedi. Aile sorunlarını şifalandırın dedi. Affedemediğiniz çok insan var. Kaldıramadığınız çok ağır yüklerin altına girmişsiniz. Yani aklınızdaki kişi size böyle uzaktan bakıyor. Gelmek için can atıyor, gelemiyor. Sizin o hani yarattığınız blokajlar, sizin o böyle koyduğunuz engeller aklınızdaki kişiyi hani size gelmekten alıkoyuyor. Bu sizin yaydığınız bir enerji. Sizde bunca blokaj varken aklınızdaki kişi gelmez. Gelse de durmaz. Çünkü şifalanmıyorsun, yerinde sayıyorsun. Kanayan bir yaran var, her gün daha da kanatmaya devam ediyorsun. O şekilde de işte yani yollar bir türlü açılmaz, ilerleyemezsiniz. Bakın bazılarında aklınızdaki kişilerin eşi hamile diyor. Yasak aşktaysanız eşleri hamile olanlar var burada. Yasak aşkta olanlar var muhtemelen kolektifte. Eşim hamile kartını verdi burada bakın. Görüyor musunuz? Yani burada aklınızdaki kişinin eşi de hamile. Hani o yüzden bak aklınızdaki kişilerden bazılarının eşleri hamile, eşim hamile kartıyla verdi çünkü. O yüzden demiş elbet bu kaos bitecek, biz seninle yeniden bir bütün olacağız. Eşi hamile olduğu için böyle uzaktan uzağa bakıp kala kalanlar da var. Gelmek istiyor, çırpınıyor. Diyor eşim hamile, ortalık kaos halinde. Nasıl geleyim? Nereden başlayayım da geleyim? Yani size gelecek yüzü de yok. Nasıl gelsin bilmiyor ama gelmek için de kendini hani parçalıyor böyle. O yüzden burada yine de aşk hayatınızı iyileştirin. İyileşmekten başka çareniz yok. Şifalanmaktan başka çareniz yok. Aşk hayatınızı iyileştirin diyor. Yani olumlu düşünmek ve inançlı olmak size romantizmi getirecektir. Hani siz bazılarınız şöyle aşk hayatınızı iyileştirin derken hani olumlu düşünmek ve inançlı olmak diyor size romantizmi getirecektir. Bu eşim hamile kartının altında geldiği için söylüyorum. Yani bazılarınız da aklınızdaki kişilerin eşleri hamile ve siz yasak aşkta olabilirsiniz veya evlisinizdir ama aklınızdaki kişi dost hayatı yaşadığı kadınla bir diğer partneri hamile bırakmış olabilir. Yani buradan dolayı büyük bir kaosun ortasında çoğu insan. Yani çoğu kolektifte böyle bu enerjide olan insanlar var demek ki aramızda. Ama yani burada kart diyor ki aşk hayatını iyileştir, olumlu düşün. Onun eşi hamile olabilir ama diyor sen burada hani olumlu düşün, aşk hayatını iyileştir. Kendini iyileştir, onu iyileştir. İyileştir çünkü burada bir sınav var. Demek ki o hamile kalan tarafın da alması gereken dersler, sınavlar var. Çünkü sınavlar devam eder. Yani siz hani o dersi öğrenene kadar o sınav bitmez. Ne zaman oradaki alman gereken dersi alırsın, o zaman o sınav kaldırılır senden. O zorluk biter, kolaylık gelir yerine.
Şimdi burada barış sağlanıyor diyor. Aklınızdaki kişilerle nasıl bir pozisyonda olursanız olun. İsterseniz aklınızdaki kişilerin eşleri hamile olsun. Yasak aşkta olun. Ama burada sizle bir barış var burada. Kartın enerjisi, yayda enerji bu. Bak ne dedi? Bütün engelleri aşıp sana geleceğim diyor. Bütün engelleri aşıp bu insan size gelecek. Gelecek, ötesi yok. Eşi hamile de olsa diyor bütün engelleri aşıp geleceğim. Çünkü kartta gelen enerji bu. Ben söylemiyorum. Bakın burada ne dedi? Eşim hamile kartıyla geldi. Kart kendi veriyor bunu. Ama diyor ki bütün engelleri aşıp sana geleceğim. Görüyor musunuz? Burada bütün engelleri aşıp size gelecek olan bir aklınızdaki kişi var. Her şeye rağmen. Diyor barış sağlanıyor. Ha üzüntü var bak. Üzüntü de var aklınızdaki kişi. Yanında bir başkasını görmek bana acı veriyor diyor. Bu sizde de var, onda da var. Yarı yarıya bu enerji. Hem size hem aklınızdaki kişi, ikinizde de aynı enerji var burada. İkiniz de ortak enerjide buluşmuşsunuz. Yanında bir başkasını görmek bana acı veriyor diyorsunuz. Hem siz ona öyle diyorsunuz hem de o size öyle söylüyor. Yani ne başkalarını aklınızdaki kişilerin yanında görmeye tahammülünüz var, ne siz onların yanına gidebiliyorsunuz. O da size diyor senin de hayatından diyor başkaları olabilir. Başkalarını senin yanında görmek canımı acıtıyor diyor. Burada bağımsızlık kartıyla verdi yine. Bağımsızlık kartı da şunu söyler. Bağımlılıklar ilişkinizi etkiliyor. Yani bu bağımlılıktan çıkmanız lazım. Bakın burada iki tane ekstra kartımız var. Balık kartıyla geliyor. Verdiğin kararlar yönünü şaşırtıyor demiş. Düşündüğün kişi seninle ilgili kararsızlık içinde. Neden? Çünkü verdiğin kararlardan kaynaklı. Senin verdiğin karar aklındaki kişinin de yönünü şaşırmasına sebebiyet veriyor. Burada tamahkar kartıyla geliyor. Para cimrisi, duygu cimrisi sana değersizlik hissettiriyor, incitici davranışlarda bulunuyor. Peki ne olur burası? Yani siz diyorsunuz hani bana para vermiyor, duygu vermiyor, değer vermiyor, beni incitiyor. Hani bu yaptığı davranışlar bana değersiz hissettiriyor. Buradan dolayı benim ikilemlerim var. Bu yüzden diyorsunuz ben bir yön seçemiyorum. Peki ne olacak oraya? Bir kart daha seçeyim şöyle. Yalnızlık. Kabuğuna çekilmek, terk edilme korkusu yüzünden yalnızlığı tercih etmek. Yani bugün sizlerde de var. Yani sizler diyorsunuz ki aklımdaki kişiyle olmaktansa yalnızlığı tercih ederim. Aklınızdaki kişi size gelmek için can atıyor. Ama burada yalnızlığı seçen sizsiniz. Bunu siz yarattınız. Ve hala da yaratmaya devam ediyorsunuz. Sonra diyorsunuz aklındaki kişi niye gelmiyor? E sen kendi kabuğuna çekilmişsin. Öyle bir enerji yayıyorsun ki aklındaki kişi de sana nasıl geleceğini bilmiyor. Tamam o çok fazla yanlışlar, çok fazla hataları üst üste yapmış. Sıkışıp kalmış ama diyor ki gelmek istiyorum. Bak yeniden bütün engelleri aşıp ne dedi? Sana geleceğim dedi. Herkes her şeye rağmen sana geleceğim. E sen ne diyorsun? Yani ben diyorsun kabuğuma çekildim. Terk edilmekten korkuyorum. Hani tamam bana geliyor ama geri gidebilir. Hani beni terk edebilir. Bu yüzden de diyorsun ki ben kendi kabuğuma çekildim. Terk edilmekten korkuyorum. Yalnızlığı tercih ederim diyorsun. Aklındaki kişiyle olmaktansa yalnızlığı tercih eden taraf sensin.
Yani kartlar şu anda bu şekilde geldi. Aklındaki kişi sana geliyor. O geliyor da sen istemiyorsun. Sen yalnızlığı seçmişsin. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Bunu bir kendi kendine otur düşün. Çünkü sen diyorsun terk edilirim. Terk edilme korkun var. Bak yine orada kendi korkun, kendi blokajın. Oradaki blokajınız da terk edilmek söyleyeyim. Yani gelirse yine terk edilirim. Yine yalnız kalırım. Zaten yalnız kalacağım. Zaten yalnız kalacağım. Baştan en azından hani beklentiyi yüksek tutmayayım. Yine yalnızlığımla kala kalayım diyorsunuz. Bu sizin kendi blokajınız. Bu sizin kendi kayalarınız. Yani o yüzden çıkan enerji böyle. Ben elçiyim, elçiye zeval olmaz. Çıkan enerjiyi iletmekle yükümlüyüm. Aklınızdaki kişinin enerjisi size gelmek ama sizin enerjiniz de yalnız kalmayı seçmek. Yalnız kalmayı siz kendiniz seçmişsiniz. Bu kaderi kendiniz seçtiniz. Bu kaderi siz seçtiniz, siz yaşıyorsunuz o yüzden de. Hani yalnız kalmak istemezseniz, hani kendi kabuğunuza çekilmeyi istemeseniz aklınızdaki kişi şu an sizi yalnız bırakmaz. Şu an o diğer tarafta değil, senin yanında yer alırdı. Ama senin blokajından dolayı, senin korkundan dolayı aklındaki kişi bugün sana gelemiyor. Orada onun yoluna bir kaya koymuşsun. Bu kaya da yani terk edilme blokajı, terk edilmekten hani korktuğun çok aşikar zaten. Terk edilme korkuları yüzünden aklındaki kişiye şu an öyle bir blokaj enerjisi yayıyorsun. O da gelemiyor. Terk edilmekten korktuğun için aklındaki kişi sana gelemiyor. Bilgin olsun. Bu kadarı sen seçtin, sen yarattın. O yüzden oturup bir düşünün. Neden böyle yalnızlığa mahkum ettiniz kendinizi? Niye kabuklarınıza çekildiniz? Tamam diyorsunuz hani cimri olduğu için, duygu cimrisi, para cimrisi, değersizlik hissettiriyor, incitici davranışlarda bulunuyor. Ama işte o da diyor ki hani senin verdiğin kararlardan dolayı diyor ben de yönümü şaşırdım. Hani ben de bir kararsızlık içerisindeyim. Çünkü sen kendi kabuğuna çekilmeyi seçtin. Kendi yalnızlığını kendin seçtin. Sen yalnız kalmayı seçerken, kendi kabuğuna çekilmeyi seçerken ben ne yapabilirim ki diyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Beni yanında istiyorsan ben senin yanında olmaya razıyım diyor. O yüzden ben bu şekilde gördüm açılımı. Bilginiz olsun. Gördüğüm her şeyi de size ilettim. Aklınızdaki kişi böyle bir enerjide. O her şeyi herkese rağmen gelmek istiyor. Yani onu hayatınıza davet etmek, istemek veya istememek de size kalmış. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.